Hadi gel, hiç lafı dolandırmadan direkt başlayalım. Kendimize dürüstçe şu soruyu bir soralım mı? Düşünsene, milyonlarca insanın kaynadığı şehirler. Sosyal medyada yüzlerce, hatta binlerce arkadaş. Ama gün bittiğinde, o başını yastığa koyduğunda gelen bir his var ya, o kalabalığın ortasındaki derin mi derin yalnızlık hissi, sanki bir şeyleri kaçırıyoruz, bir yerlerde bir kopukluk var gibi, değil mi? Ya da belki de çoktan unuttuğumuz bir şeyler var. Ve bil ki bu his sadece sana veya bana özel bir durum değil. Bu artık çağımızın en büyük dertlerinden biri haline gelmiş durumda. Yani kişisel bir başarısızlık falan değil bu. Hepimizin paylaştığı ortak bir yara adeta. Bak, durum o kadar ciddi ki Dünya Sağlık Örgütü bile bu işe el atmış ve artık yalnızlığa küresel bir halk sağlığı krizi diyor. Bu şu demek, yalnızlık, depresyon ve anksiyete gibi ruhsal sıkıntıların en temel tetikleyicilerinden biri. Kısacası bu sadece kötü bir his değil, sağlığımızı içeriden yavaş yavaş yiyen gerçek bir sorun. İyi de ne oldu bize? Nasıl bu hale geldik? O güvendiğimiz, sırtımızı yasladığımız sağlam insani bağlar nereye uçup gitti? Hadi gel, bu işin kökenine biraz inelim. Şöyle bir düşün. Eskiden bir mahallede ya da bir köyde diyelim, hayat daha belliydi, daha öngörülebilirdi. Komşuna güvenirdin, birinin derdi herkesin derdi olurdu. Peki ya şimdi? Modern hayat bize ne veriyor? Sürekli pompalanan bir bireysellik, bitmek bilmeyen bir rekabet ve her an her şeyin değişebileceği bir belirsizlik. Sanki eskiden yürüdüğümüz o sağlam toprak zemin altımızdan kayıp gitmiş de şimdi hepimiz akışkan bir kumun üzerinde ayakta durmaya çalışıyoruz. E böyle bir dünyada kök salmak, birine gerçekten güvenmek nasıl mümkün olsun ki? Aslında uzmanlar bu durumu üç temel şeye bağlıyor gibi. Birincisi, o bildiğimiz eski topluluk bağlarının, yani ailenin, komşuluğun, mahalle kültürünün zayıflaması. İkincisi, dijital çağın getirdiği tuhaf bir durum var. Her an yüzlerce insanla iletişimdeyiz ama aslında gerçek derin bir bağ kuramıyoruz. Ve üçüncüsü, sürekli bir performans ve rekabet kültürü. Herkes kendi gemisini kurtarma derdinde. Böyle bir ortamda dayanışmaya, bir başkasının derdini dinlemeye pek de yer kalmıyor galiba. Tamam, durumu anladık ama hemen karaları bağlamayalım. Çünkü bu toprakların derinliklerinde, Anadolu'nun ruhunda unutulmayı yüz tutmuş kadim bir fısıltı var. Belki de aradığımız çare tam da o fısıltının içindedir. Bu fısıltı, bugünün yüzeysel beğen beğenilerine, gelip geçici takiplerine inat, çok daha derin, çok daha anlamlı bir bağ kurma modelini anlatıyor bize. Adı müsahiplik, yani yol kardeşliği. Sanki ruhumuz için tasarlanmış, binlerce yıllık kadim bir bilinç teknolojisi gibi bir şey.
Bak, bu öyle sıradan bir arkadaşlık değil, çok daha ötesi. İki çiftin, şahitlerin huzurunda hayatlarını, mallarını, sırlarını, yani kısacası her şeylerini birbirlerine emanet ettikleri, ömür boyu süren ruhsal bir akrabalık bu. Birbirine can olmak. Bu bir hayat sözleşmesi, bir yola baş koyma yemini. Alevi Bektaşi yolundaki şu söz, meselenin ciddiyetini o kadar güzel özetliyor ki, müsahipsiz yola girilmez. Yani bu bağ öyle laf olsun diye kurulmuyor. Hayat yolculuğunun ta kendisi için bir zorunluluk olarak görülmüş. Tek başına yürümeyeceksin bu yolda, bir yol kardeşin olacak. Sırtını yaslayacağın, düştüğünde seni kaldıracak biri. Peki, bu yol kardeşliği tam olarak ne demek? Nasıl işliyor bu sistem? Bu sözleşmeyi ayakta tutan temel direkler neler? Hadi biraz daha yakından bakalım. Bu yapının dört tane sarsılmaz direği var gibi düşünebiliriz. Birincisi, karşılıklı sorumluluk. Yani senin derdin benim derdimdir demek. İkincisi, ekonomik bir güvenlik ağı. Biri zora düştüğünde diğeri elindekini paylaşır, onu yalnız bırakmaz. Üçüncüsü, ahlaki bir sorumluluk. Yani birbirini yolda tutmak, yanlışa sapmaktan korumak. Ve sonuncusu, belki de en can alıcı olanı, bu bağ kırılmaz bir bağdır. Ömür boyu süren bir adanmışlıktır. Öyle bugünün ilişkileri gibi canım sıkıldı, bitti diyebileceğin bir şey değil. İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Mesele sadece sosyal destek veya ekonomik dayanışma değil. İşin içinde ahlaki bir rehberlik ve ruhsal bir ortaklık da var. Yani insanın hem maddi hem manevi bütün ihtiyaçlarını düşünen, onu dört bir yandan saran komple bir yapı bu. Modern insanın o kaybolmuş, parçalanmış hissettiği her yanına dokunan bir tür ruhsal terapi gibi adeta. Tamam, kabul, model harika. Ama eminim şimdi senin de aklına şu soru takılıyordur. İyi güzel de bu devirde, bu şehir hayatının koşturmacasında böyle bir şey mümkün mü yahu? Çok haklı bir soru. Belki de bu kadim modeli alıp bugünün hayatına birebir kopyalayıp yapıştıramayız. Bu doğru. Ama, ama belki de onun özünü, ruhunu alıp günümüze uyarlayabiliriz. Ne dersin? Belki de tarihteki o kırsal topluluk bağı bugünün seçilmiş ailesi dediğimiz o güven çemberine dönüşebilir. Eskiden iki evli çift şartken belki bugün o kişi en güvendiğin dostun, hayat arkadaşın ya da partnerindir. Ekonomik ortaklık belki de daha çok birbirine duygusal bir destek ağı olmaya evrilmiştir. Ve koskoca bir topluluğun önündeki o yemin, belki de iki insan arasında gözlerin içine bakılarak verilen samimi içten bir söze dönüşmüştür. Zaten önemli olan şekli değil, ruhu değil mi? Birbirinin sırtını gerçekten kolladığını bilme güveni.
Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musun? Modern psikoloji binlerce yıllık bu kadim bilgeliği bugün resmen onaylıyor. Yapılan bir sürü bilimsel araştırma tıpkı müsahiplik gibi güçlü ve güvenilir bağların stresi azalttığını, insanın duygusal dayanıklılığını arttırdığını ve hatta ömrü uzattığını gösteriyor. Yani atalarımızın can yoldaşları diyerek kurduğu bu sistem aslında ruh sağlığımız için bulunmuş en güçlü ilaçlardan biriymiş. O zaman gel, bu sohbeti bir reçeteyle değil de bir davetle bitirelim. Belki de o modern yalnızlığın ilacı dışarıda aradığımız bir şey değil, tam da içimizde ve birbirimizle kuracağımız o derin bağlardadır. Şöyle bir anlığına durup düşünmeni istiyorum. Senin hayat yolculuğunda işte bu benim yol kardeşimdir diyebileceğin, canını gözün kapalı emanet edebileceğin o kişi kim olabilir? Belki de o kişi zaten yanı başındadır.